Evet, bugün P A U İ'nin spor kompleksine geldim. Tenis kortlarına ve basket sahasına. Kaykayla birlikte size burayı gezdireceğim. İsterseniz tura başlayalım. Evet, kaykayım hazır, ben de hazırım. Ve tur başlasın. Şurada bir tane toprak sahamız var kort tenisi. Yanında hemen normal sahamız var. Yanında da squashlı kort tenisi sahamız var. Burada da yürüyüş yolu var. Yanında da kaldırım yayalar için ya da kaykaycılar için de yapmış olabilirler. Bir tur süreceğim. Şöyle güzel squash duvarının yanından geçiyoruz. Wow. Ardından hemen şurası konuk evi. Kuş sesleri geliyor. Şurada yürüyüş yolları var. Burası koşu pisti. İşte yanından geçiyoruz. İşte burada oturma bankları var. Az önce gelmiştik buraya. Sonra hemen ardından burada güzel bir basket sahası var. Burada da akşamları basket oynanıyor. Ve sonra şurası kapalı kort tenisi sahası. Şimdi birkaç tehlikeli hareket yapacağım dönüş olarak kaykayda. Aksiyon yaşayacağız yani. Hadi bakalım. Hızlanıp şuradan dönmeye çalışacağım. Aa, çok zor. Yes. I can. Başardık. Bunu kutlamalıyız. Yanıma kaykaycı bir kedi geldi. Ne haber? Acıktın mı sen? Aç mısın? Kaykay mı binmek istiyorsun? Hı? Şimdi de bir çılgınlık yapıp spor merkezinin içinde kaykay süreceğim. Orası heykeli. Ben şuradan kayayım. Bilardo. Evet, şimdi kampüsün en yukarısından en aşağı taraflarına ineceğim. Yemeğe gideceğim. İsterseniz yolculuk başlasın. Biraz zorlu bir yolculuk olacak ama hazırım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızda ders çalışmak var.
Benim kanal. Benim kanal.
Pardon, Ege'nin kanalında bugün ders çalışmak var. Ege.
Anime pozu. Oğuzhan pozu.
<laughs> Oğuzhan anime mi izliyor?
Evet. <laughs>
Ee, şimdi kelime tarayacağız. O yüzden bizi rahatsız etmeyin. Hadi.
Ya. Beyza bedava masaj yapıyor şu an.
Çok kilolu çıkıyorum. Sakın bunu çekme.
Bedava masaj. Biz de Hasan'la uyuyoruz şu an. Uykumuz var. Ne yapacağız Hasan? Okey gidecektik. Planlar değişti. Bilardo'ya da gidemeyeceğiz. Şu an herkes
En güzeli yatmak ya.
herkes uyuyor şu an. Yatalım Hasan. Yat aşağı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yine ben. Biliyorum bu vlog sanki benimmiş gibi oldu ama yapacak bir şey yok. Kendi kanalıma vlog çekmeye üşeniyorum biraz. Bu arkadaş burada ne yapıyor ya?
Aksiyon.
Her neyse. Ee, spora başlama kararı aldım. Bunu buradan duyurmak istiyorum çünkü. Ah, Bir düşsem be keşke. Her neyse.
Oğuzhan elim soğuk mu? <laughs>
Lan.
Hasan soğuk demeyelim.
Hiçbir işe yaramıyor.
Onu mu çekti?
Ha.
Sarı on dedin ya. Yapma vallahi soğuk ya.
Saron işime yaramıyor ki.
O harbi soğuk bak, buz gibi.
<laughs> Beyza gel.
Saron da işliyor ya.
Elim soğuk mu? Nasıl ya?
Normal, normal evet, soğuk, normal soğuk.
Ha Gözde bu arada elim soğuk mu?
Evet.
İnşallah çevirmez. Gel yarışalım.
Az önce yenildim mi, ben mi yanlış gördüm?
Yo, yirmi bıraktım.
Ye- ha yani saldın yani. Merhabalar. E gençler, maç nasıl gidiyor? Maç nasıl gidiyor? Kötü mü? Bir şey diyeceğim. Duyduğuma göre yeniliyor musun? Senin telefonla aran nasıl? Burada üç tane kaykaycı var. Kaykaycılar ne haber?
İyi baba. Oğlum özlemişim ben kaykay sürmeyi.
Bir şov yap bize. Ee, gitti gitti gelmedi. Tam bekliyorum. Heh, gitti geldi. Bak şuradaki horozu gördün mü? Egemen çarpacaksın şimdi dayı ya. <laughs> Oy, mükemmel bir pas geldi. Ve mükemmel bir kontrol. Sedef. Sedef, Sedef. Mükemmel bir atlayış.
Öğretmen diye mi sesleniyorsun?
Ve ay iyi döndün.
Aynı bölümden miydiniz?
Hazırlıktayız.
Hazırlık değil mi?
Bravo Sedef. Af Egemen.
Beni mi çekiyorsun?
Evet. <laughs>
Ne artist? Ne artist ders konuşacağım lan seninle?
Ne oynuyorsunuz?
Hayırdır lan?
Belli değil mi?
Dama mı? Oğlum dama oynayan kaldı mı lan? <laughs> Ağlarım.
Çok sevdim. O beni hiç sevmiyor.
O beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim var, geri vermiyor.
Afiyet olsun size.
Yiyor mu?
Ha?
Yiyor mu?
Yok sağ ol.
Amına.
Hazır mıyız?
Başla aynen.
Şimdi Yalçın hazırlanıyor. Dümdüz. <laughs> Evet şu an rakibimin videosunu izliyoruz. Yeah.
Ah, yeter bu kadar.
Dur dur. Bu şarkı da benden.
Hacı. Hangi şarkı sende?
Nicki Minaj. Ha, o başka bir şey çıkmaz. <laughs> Yani.
Oyun oynamak yeter fırsat Ege.
Evet. Aa, bu muydu?
Aynen bu.
Oy.
Ne açtın lan?
Ümit Besen.
Evet Ege, Ege şu an efkarlı arkadaşlar. Evet Ege.
Dur.
Neden efkarlısın Ege?
Sigaramızı da yakalım.
Çakmak yanmıyor. <laughs>
Ne düşünüyorsunuz Ege Bey?
Hakan atamayacak mı? Hadi Hakan.
Hakan'a alalım.
Direkt. Hadi canım. Ne haber lan? Uyu sen uyu.
Teşekkürler kardeşim. Git bir sıcak su koymuş ya.
Tamam ben
Gitti sıcak su niye koyuyorsun sen buna ya? Elim yandı her direkt. Kur'an çarpsın. Ulan içerim bak.
Geceye dar ettim kendimi dar ettim.
İmam Sadr gibi Kur'an çarpsın bak.
Şimdi okey geldik ve bana pembe geldi, Mert'e mavi. Demek ki ben pembe seviyormuşum.
Of Hell's Kitchen.
Cicim.
The hottest place anyone's ever known. Place where cowards don't last long, so you must be a